Son olarak gıda ve içeriklerindeki en çok etkilenen kesimin çocuklar olduğunu hepimiz bilmekteyiz. Çocuklarda gıda güvenliğini etkileyen etmenlerin başında okul kantinlerini ve okul kantinlerinde sunulan yiyecekler gelmektedir. Okul kantinlerinde satılan yiyeceklerin sağlıklı olup olmaması beslenme ve gelişim, konsantrasyon ve zihinsel performans, fiziksel sağlık, uzun vadeli sağlık alışkanlıkları ve toplum sağlığı gibi birçok açıdan okul çağındaki nüfusu etkilemektedir. Yetişkinlerin bile zorlandığı bu konuda okul çağındaki çocukların içerik okuyarak sağlıklı sağlıksız olarak ayırt edebilmeleri beklenmemeli ve okul gıdası logosu olmayan sağlıklı ürünlerin okul kantinlerinde satılması acilen yasaklanmalıdır. Çünkü çocukların sağlığı devletin sorumluluğundadır. iki bin on dokuzda karar verilen okul gıdası uygulaması neden iki bin yirmi altıya ertelenmiştir? Okul gıdası ertelenmesine rağmen yürürlükte bulunan genelgeye neden uyulmamakta ve son derece sağlıksız içeriklere sahip olan gıdalar neden okul gıdası logosu ile satılmaktadır? Kantin denetimleri neden daha doğru bir şekilde yapılmamaktadır? Vatandaşlarımız bu kadar yüksek oranda katkı maddelerine neden maruz bırakılmaktadır? Avrupa'da satılamayacak oranda içeriklere sahip ürünler Türkiye'de neden yasaldır ve neden ikinci sınıf bir muameleye tabi tutuluyoruz? Milletimizin sağlığı için bu hususların araştırılması için verdiğimiz grup önerimize desteklerinizi bekliyor. Bu vesileyle genel kurulu saygıyla selamlıyorum.